Herkese Medine'den kucak dolusu selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inşallah Mescid-i Nebevi'de soğuk su ve taze hurma dağıtacağız. Ama onun öncesinde aracımı park ettim. Bu şekilde İstanbul'da olduğu gibi park olarak e, bu kağıdı alıp aracınıza koyuyorsunuz ki çekmesinler. E, çünkü ben bir gün iki dakika falan geç kalmıştım ve e, tekeri kelepçelemişlerdi. Hiç unutmuyorum. O yüzden şimdi tam vakti için aldım ve Mescid-i Nebevi'ye doğru ilerliyorum. Şöyle sizlere de bu arada sokakları çekmek istiyorum. Bomboş diyebilirim. Sadece ben buraya aracı park ettim. Ee, bir de beşinci kapıya en yakın yere park ettim. Türklerin çok kaldığı bir otel Menazili. Az sonra size o oteli de çekeceğim. Sokaklarınızı da çekeceğim. Ama gerçekten böyle boş görmek bizleri de çok üzüyor. Herkese Medine'den kucak dolusu selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Birkaç gündür video atamadım. Şimdi Mescid-i Nebevi'ye doğru ilerliyorum. Soğuk suyumu ve hurmamı da aldım. İnşallah Peygamber Efendimizin misafirlerine dağıtacağım. Evet, şöyle sizlere sokakları da çekmek istiyorum aynı zamanda. Namaz çıkışı soğuk su ve hurma dağıtacağız. Şimdilik arabada bıraktım. Şöyle almış olduğum kağıdı buraya bıraktım, faturayı. Şimdi arabayı kilitledim ve mescide doğru yürüyorum. Sizler de yanımda gibi hissedersiniz belki. Çünkü çoğu kez böyle söyleniyor. Hani böyle yanında yürüyor gibi hissettik diye. Bu arada Medine'de hava kırk dört kırk beş derece. Şöyle sizlere hemen Türklerin en çok kaldığı otelleri de çekmek istiyorum. Evet, genelde bu kapıdan giriyor Türkler. Ben de sizler için böyle çekmek istedim. Bu şekilde. Bugün kırk dört kırk beş derece arası. Artık bayağı bir sıcak. Böyle Ağustos'un son günleri özellikle çok sıcak oluyor. Daha önceden de söylemiştim. Eğer Halil'le gelirsem bu kapıdan giriş kesinlikle yasak. on beş yaş altı çocukları almıyorlar. O yüzden ben de Halil'le geldiğimde otoparktan girmeyi tercih ediyorum. O şekilde giriyorum.
Bakın bu karşıda görmüş olduğunuz böyle kulübe gibi olan yer. Buraya böyle emanetlerinizi bırakabiliyordunuz. Çantalarınızı, işte özel eşyalarınızı vesaire. Size burada numara veriliyordu o şekilde ama şimdi umreciler olmadığı için gördüğünüz gibi çok boş. Gerçekten üzülüyorum. Ee, bir an önce açılması için dua ediyorum. En kısa zamanda inşallah açılır. Çünkü çok fazla yazan oluyor. Almanya'dan, Fransa'dan, Türkiye'den, işte İtalya'dan, her yerden, Türkiye'nin her yerinden yazılıyor. Ne zaman açılacak, ne zaman açılacak diye. Ee, internette dolaşan haberler var ama inanın biz de bilmiyoruz. O yüzden hani kesin bilgi olmadığı zaman ben de sizlere bir şey söylemek istemiyorum. Bekliyoruz. En kısa zamanda açıklama yapılır yapılmaz da sizlere söyleyeceğim inşallah.
Evet, şimdi ezan okundu. İnşallah Rabbim yerinde de dinlemeyi nasip etsin. Şöyle ikindi vakti sizlere çekmek istedim. Gerçekten o kadar boş ki sayabileceğim kadar bir, iki, üç, dört, yani toplasanız on kişi falan var. Bir yandan da buradan yine Medine'de yaşayan halk mescide doğru geliyorlar namaza. Yine şöyle sizlere çekmek istedim. Kadınların olduğu taraf zaten önceden gelenler bilirler. Ya otuzun, otuz dokuzuncu kapının orası ya da yedinci kapının orası. E, o şekilde kadınların bulunduğu tarafa gidip namazınızı kılabilirsiniz. Buralarda falan kılınmıyor cemaatle. Çünkü şöyle imamın önünde olmuş oluyorsunuz ve o şekilde olmuyor. Gerçekten o kadar sıcak ki nefes almakta zorlanıyorum. kırk üç derece ama hissedilen elli falan sanırım. Akşam daha kalabalık oluyor, hafif böyle serinlik çıktığı için. Ama gündüz gerçekten çok sıcak. İnşallah Rabbim mükafatını versin. Yine burada Pulmen var. Pulmen'de kalan, e, takipçilerim vardı, gelmişlerdi. Karşıda Menazili. Burada kalan takipçilerim vardı. Gelmişlerdi, görüşmüştük. İnşallah tekrardan gelirsiniz. Yine görüşürüz.
Normalde içme suları yasak ama ben şurada hemen bir elim yüzümü yıkayıp daha sonra hemen kadınların namaz kıldığı tarafa doğru ilerleyeceğim inşallah. Koronavirüs olaylarından do- dolayı böyle su içilen yerler falan hepsi kapalı tamamen. E, o yüzden biz de sık sık böyle soğuk su getirmeye çalışıyoruz. Özellikle namaz bittikten sonra artık e, çok fazla herkes susamış ve e, yorulmuş oluyor. Genelde şu an herkes içeriye giriyor. Çünkü içerisi klimalı. Dışarısı çok çok sıcak. Böyle gücüm yettikçe sizlere Medine'den, Mescid-i Nebevi'den canlı canlı videolar çekmeye, göndermeye devam edeceğim inşallah. Eğer başka istediğiniz videolar varsa da aşağıya yazabilirsiniz. O şekilde yine sizlere istediğiniz yerleri de çekmeye çalışırım. Bakın şöyle sizlere hemen çekmek istiyorum. Burası birinci tuvalet olan yer. Ee, şöyle bir numaralı yani. Görmüş olduğunuz gibi normalde burada içme suları oluyordu ama şu anda hiçbirisi yok. Çünkü e, yasak, çalışmıyor. Hatta böyle kilit vurulmuş bu şekilde. Gerçekten diyecek söz kalmadı. En kısa zamanda inşallah e, bu hastalık biter ve her şey eski hayatımıza döner diyorum. Evet, şimdi ben kadınların namaz kıldığı tarafa doğru ilerliyorum. Aynı zamanda da sizlere şöyle Cennetül Baki'yi de çekmek istedim. Bu karşı taraf Cennetül Baki. Kadınlar giremiyor. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Sadece erkekler girebiliyor. Bir gün sizlere dışından çekerim. Çünkü içeriye girmemiz yasak Cennetül Baki'de. Böyle mis gibi kokular gelmeye başladı kapıya yaklaştıkça. Bu arada selamlama var mı, ziyaret var mı diye de çok fazla mesaj geliyor. Hemen bu videomda onu da cevaplamak istiyorum. Şu anda selamlama yapılmıyor. Yani o yeşil halıyı da çeker misin bize, oradan da video gönderir misin diyen e, takipçilerimiz, izleyicilerimiz. Oradan şu anda video çekemedim çünkü ziyaret yasak. Bir de bu pervaneleri sormuştunuz. Bunlar ne diye, ilaç mı diye. Onlar soğuk su püskürtüyor ki hani böyle klima etkisi yapsın da bir nebze olsun rahatlasın hava diye. Çünkü gerçekten çok sıcak. Burada çalışan abilerimize Allah kolaylık versin.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
استووا استووا. الله أكبر.
الله أكبر.
İkindi namazından sonra böyle Mescid-i Nebevi'de soğuk su ve taze hurma dağıtalım dedik. Gerçekten hem çok sıcak hem de sular kapalı. Allah kabul etsin. Şimdi Evet, çok şükür sularımızı, hurmalarımızı dağıttık. Rabbim kabul etsin diyorum. Sizlere böyle Mescid-i Nebevi'den, Medine'den günlük videolar göndermeyi ben de çok seviyorum. Sizler de çok mutlu oluyorsunuz. Şöyle tam eve dönüş yolundayken sizlere kucak dolusu selamlar gönderip videomu kapatmak istiyorum. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Rabbim en kısa zamanda bütün yollar açılsın. İnşallah gelmek isteyen kardeşlerime nasip etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Medine'den kucak dolusu selamlar.